Seni Rus Gratis Watsons mağazasına getirdim. Burada Sephora falan hepsi yasak. Yerli ve milli kozmetikçisi var. Birçok marka gitmiş olmasına rağmen bazıları kaldı. Şöyle büyük oluyor genelde zaten. Bu Rusların çok popüler bir markası. Özellikle şu falan. Hatta deneyeceğim. Bundan bir tane aldım, deneyeceğiz. Bu kaş sabitleyici. Şu Lux Vision, şu Lux Vision, Lux Vision, Lux Vision Rusya'nın en popüler koku markası. Yani inanılmaz popüler ve çok güzel kokuyor. Нет, яблоко вкуснее. Да. А тут еще какие-то ноты.
Фрукт пачули, белая роза и яблоко лотос.
Ага, все, спасибо.
По сроку
Da Art Visage, bu da çok popüler. Bunların özellikle şu parlaklıkları. Hangi renk? Bu mu? Biraz pembeli. <gasps> Господи. Şu pembeyi aldım. Şu Make Up Forever'ın bu paleti inanılmaz popüler Rusya'da. Bunların hepsi maske. Bu mesela boyun içinmiş. Ama bu pazarlama taktiği. Boyun için ayrıca bir maskeye ihtiyacın yok. Yüz ürünlerinin tamamını boyun içinde kullanabilirsin. Vichy Clinique Classic. En sevdiğim makyaj temizleme suyu. Yani düşündüğünden çok daha büyük. Ben her yeri gezemiyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Mesela burası ev mumu satıyor. Şu en sevdiğim Rus markası Türkiye'de yavaş yavaş gelmeye başladı. Bunun Kabare diye bir rimeli var. Çok beğeniyorum. Dur, bulursam göstereceğim. Bak bu. Ve suya dayanıklı. Şöyle yeni bir tane çıkarmışlar. Ultra Black. Yani Rusya'da Ultra Black kullanırsın çünkü herkes zaten sarışın. Bir şeyler görünsün istiyoruz. Takviye gıda kullanımı da çok yaygın bu arada. Kolajen özellikle bayağı. Bak hani bunlar kolajen, şunlar kolajen. Şu yanda da hepsi kolajen. Bizim influencerlarda sürekli gördüğüm bir marka. Şöyle daha nötr bir şey seçelim, değil mi? Şu rengi alıyoruz. Bizim influencerlarda ne görüyorsun tamamen aynısı Rusya'da da var. Yani o yüzden ben de herhalde bu kadar kolay entegre oldum. Çünkü bu da burada çok pahalı. Çok. Güneş kremi soruyordun bana. Ben bunu kullanıyorum.